Mümkün. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Öğrencilerin mezuniyetten sonra biraz evvel bahsettiğimiz Erasmus hareketliliğinin yeni bir boyutu var. Mezun olduktan sonra stajlarını Erasmus hareketliliği bağlamında yurt dışında herhangi bir şirkette yapabiliyorlar. Buna Erasmus ve Uluslararası Ofis finansal destek de sağlıyor. Bizim Erasmus ofisimiz de bunun organizasyonu için birçok şirketle zaten görüşmeler içerisinde yer de ayarlıyorlar. Bu doğrudan doğruya gol atılacak bir soru aslında.
Evet, evet, evet.
İyi bir pas olmuş. Ee, Diğer bölümler için de geçerli bu. Sadece işletme ve M I S için geçerli değil, diğer bölümler için de geçerli ama bu bölümler daha sahaya yönelik, daha piyasaya yönelik bölümler olduğu için evet, cevap evet yani burada.
Ben belki bir ekleme yapayım. Sevgili Alper, bak bizde bir şey farklılık var. Teknoparkımız var. Teknopark'ın uluslararası network'ü var. Dolayısıyla Teknopark'ımız aracılığıyla da o startup şirketlerine elbette ulaşacağız. Teknopark bir, iki şey var. Erasmus aracılığıyla da bir kapımız var. Staj yapabilirsin ama sen startup arıyorsan ya da kuluçka merkezlerinde bir şirket arıyorsan bizim Teknopark kanalıyla da biz size o olanakları buluruz.
Evet.
Dolayısıyla Teknopark size hem iş kurmanıza hem dışarıdaki teknoparklarla kapıya ve o, o kapıyı aralayarak staj ya da iş bulmanıza destek olacak.